Arkadaşlar merhaba. Hazır sezon başlarken eli kulağındadır yani L R F sezonunun. Ee, L R F kamışı nasıl olmalı? Hangi makineler kullanılmalı? İşte hangi misina, hangi şok kullanılmalı? Kısaca, yani çok kısa zamanınızı da almadan bunlardan bahsetmek istiyorum. Ee, benim de çok sevdiğim bir kamışı seçtik bu akşam. Daiwa Legalis'in Light Game kamışı. bir on atarlı iki otuz dört boyunda. Ucunu da şöyle gösterelim. Oldukça hassas bir uca sahip. Çok güzel bir kamıştır. Yani aji kamışı olarak da kullanabilirsiniz ama gerçi aji kamışı değildir. Ee, neden bir onu tercih ettik? Dediğim gibi ortak bir kamış kullanmak istiyoruz. Ee, ortak kamışta da hem bir grama atabilelim hem de biraz daha büyük bir balık gelirse onunla mücadele etme şansımız da olsun diye. Ee, genelde uç aksiyonlu bir kamıştır. O yüzden Legalis bir onu seçtik. Fiyat performansta da üstüne daha kamış görmedim şu anda. Hem Fuji halkalı hem beş yüz beş yüz elli lira civarlarında bir fiyatı var. Yani fiyat performansta daha iyisini göremedik. Makinede da şöyle sıradan bir tane Sedona aldık. Sedona'yı bildiğiniz gibi Hagan dişli. Makinede binliktir. Ee, çok da güzel uyum sağlıyorlar. Makinalarda Legalis'te kullanabilirsiniz. Exceler'da kullanabilirsiniz. Bunda sıkıntı yoktur. Yani önemli olan makinenin kamışın uyumudur. Şimdi e, daha çok istavrit avlarına çıkıyorum diyen arkadaşlara önerimiz Daiwa'dan mesela veya Shimano'dan da olabilir. Diğer markalardan da olabilir. sıfır altı kalınlığında, yani sıfır sıfır altı kalınlığında ki bu makineler hani yüz elli metre yeterli oluyor. üç yüzünü saramıyoruz zaten istesek de. Ee, sıfır altı kalınlığında bir misina tercih etmelisiniz. Bu sıfır altının üzerine de özellikle istavrit avlarından bahsediyorum. sıfır on dörtlük sıfır on dörtlük bir e, şok yaparsanız önüne yaklaşık olarak elli santim kadar bitmiş hali kırk beş elli arasında olduğu zaman yeterli oluyor. Ha, ben istavrite gitmiyorum arkadaş, ben biraz daha güçlü bir şey istiyorum derseniz onda da şöyle göstereyim, sıfır on. sıfır onun üzerine de sıfır yirmi ikiden başlayıp yirmi beşlere kadar çıkabilirsiniz. Biz maksimumu aldık elimize. Shimano'nun e, Aspire florokarbonu sıfır yirmi beş, Daiwa'nın da şeyini almışız. Yani bunlar temsili olarak sadece ölçü vermek için e, getirdik bunları. Bunları birleştirirken de F C düğümünüzü yaparsanız, hani iyi bir F C düğümü gerçekten çok faydalı oluyor. Bazı arkadaşlar soracaktır. Yeni başlayanlar için söylüyorum ben bunu. Neden diyor önüne misina kullanıyoruz. Bu normal bir misina değil bunlar zaten. Bunlar florokarbon misinalar. Florokarbonun özelliği nedir? Başlıca özelliği e, İpler çok sağlamdır ama sürtünmeye dayanıksızdır. O yüzden hem önüne sürtünmeye dayanıklı olarak florokarbon kullanıyoruz. Aynı zamanda da suda görülmediği için e, avcılığımızı arttırıyor. Yani bu iki unsuru birleştirince, sürtünme ve görülmezliği birleştirince yani vazgeçilmezimiz oluyor şok liderler. Bu tarz L R F'lerde, light spinlerde, spin avlarında, shore jig avlarında vazgeçilmezimiz oluyor florokarbon misinalar. Fiyat konusunda hani bir şey diyemeyeceğim. Fiyatlar gerçekten florokarbonlarda yani ülkemize göre biraz yüksek ama kullanılması da gerekiyor. Şimdi sonuçta ellişer metredir. ellişer metredir. Kullanacağımız düğüm paylarından, e, şok payından düşünün işte, yani bu clips düğümleme, F C düğümüne toplamda yetmiş santim kesseniz işte siz hesabını yapın. Kaç kere kullanabiliyorsunuz yani bu elli metrelik misinayı. E, binlik makinalarda da ayar yaparken, şimdi özellikle bizden aldığınız zaman şu makineden bahsediyorum. Worm shaft olmadığı için bu makinalarda, bu makinalar şöyle, şu kafayı görüyorsunuz, ileri geri gidip geliyor. Bu gidiş ve dönüş esnasında iki sarım yapabiliyor. Hem ön tarafına hem arka tarafına. Yani misina bittiği zaman, sarımı bittiği zaman misinanın ortada hafiften bir çukur görüyorsunuz bu tarz makinalarda. Yani bunu Daiwa'da da tam tersi oluşuyor. Daiwa'larda da hafif öne birikme oluyor. E, arkayı sığ bırakıyor. Biz burada yaptığımız işlemlerle e, bunları giderebiliyoruz. Altına yaptığımız dolgularla, işte işlemlerle bunları gideriyoruz. E, aldığınız ürünleri de on numara kullanılacak hale getirerek öyle teslim ediyoruz. Otomatik makinalarda bir şey sarılmaz bizde. Tamamını elde sararız. Görerek, deneyerek sarıyoruz bütün misinaları veya iplerinizi. Ee, bunun haricinde söyleyebileceğim pek başka bir şey yok. Jig kullanımına e, veya baby jiglere, jiketler, işte hangi silikonlar, hangi balıklarda, bunlara daha sonra, daha önce de bir e, tanıtım yapmıştık. Daha sonra, daha sonraları tekrardan yaparız biz bunları. Şimdilik hoşça kalın. Herkese bol trofeler. Sağlıklı kalın. Şöyle alttan alıyoruz.
Evet.
Bir alt, bir üst yapıyoruz. Çok germe Metin. Boşluğunu ben alırım.
Boş.
Ben her seferinde şöyle sıkıştırarak gidiyorum ki daha sonradan böyle sıkmak zorunda kalmayayım diye. Şöyle aldım mı şuradan hafif bir tatlı sert gerdiriyorum. Şimdi düğümü göremiyorsunuz. Düğüm parmağımın altında kalıyor.
Parmak altında tutmazsak bollaşma oluyor. Üst üste biniyor.
Yani şöyle bunu yaklaşık iki buçuk üç santim boyunda yapıyoruz. Adet saymadan yapıyoruz bunu. Santimetreyle bakıyoruz. Kimi diyor ki kırk elli kere yapınca yeter. Kimi diyor ki altmış kere yap.
O kullanılan iple misinanın kalınlığına göre değişir. Kalında on on beş turda, incenin elli turuna anca denk gelir zaten.
Yani şu boy yeterli oluyor gördüğünüz gibi.
Şöyle netleştirelim. Tamam. Birazcık.
Arkasına bir şey koyalım ya, dur.
Yok, göründü göründü abi, sıkıntı yok.
İki tarafı da bırak Metin. Şuraya bir tur at.
Kapanış düğümü. Bir üstten, bir alttan. Kapanış düğümü. Bir üstten, bir alttan. Aşağı yukarı on, on tane düğüm yeterli olur böyle abi, değil mi?
on tane göz kararı yapıyorum ya.
Ve sonda da kapama düğümü yapılacak.
Şimdi şurayı şöyle yaklaşık bir üç milim kadar yaptıktan sonra tek tarafı üç beş kere geçiriyoruz.
Düğümü içe doğru alıyoruz ki sıkıldığı zaman içte kalsın.
Burada boşluk vermeden sıkmak çok önemli.
Şimdi şöyle gösterelim.
Bir de beyaz bir zemin yapalım abi.
Yapılmış olan düğümü görüyorsunuz arkadaşlar. Şuraya bir zoomla netle.
Hı hı, tamam.
Bitiş misinası ortada kaldığı için arkada çapak da oluşturmuyor. Şimdi bunların her ikisini de keseceğiz. Şöyle görülecek şekilde keseyim. Şunu da tut. Şunu şöyle üç dört milim geriden kesiyorum. Şurada şu görmüş olduğunuz çapak payı vardır. O çapak payını da yakarak düğümü bitirmiş oluyoruz. Dikkatli yakın. Özellikle rüzgarsız yerlerde yakın. Rüzgar o şeyi alabilir. Misinanızı, ipinizi yakabilir. Evet beyler. Bitmişi de bu.
Bitmiş şekli budur arkadaşlar F C'nin. Ha, çok uzun diyebilirsiniz. Ben garanticiyimdir. Uzun olsun. Sakıncası yok.